Evet sevgili YouTube. Mükemmel bir korku gecesine asla korkmamaya ve yeni oyunumuzla devam ediyoruz. Visage zor bir oyundur. Sabır, ayrıntı ve titiz araştırma yapmak, iyi kaynak toplamak, göz bakıyorsun ama görmüyorsun olayı olmaması gerekiyor. Tamam mı? Oğlum sararsa oynarız zaten, bitiririz. Sarmazsa bir saat 2 saat. Zaten bu olmazsa Layers of Fear. <laughs> O ne la? Cold. Tamam. Yalnız sesler güzel. Rus ruleti. Okey. Rus ruleti değil galiba. İkinciyi mi koyuyor? Ne olacak, ne olacak, ne olacak? Bir boş mu bırakacaksın? O sadece Polat Alemdar'da işe yarar. Solda bir şey daha vardı bu arada. Kanka o silah öyle bir teper ki ebesinin amını tersten görürsün yalnız. Şu an kendi ailemizi mi? Anladım abi, benim canım abi, benim o. Tamam.
Çok güzel. <clears throat> Öncelikle ESC tam işe yaramıyor. Sesi bir tık kısacaktım. Benim sesim büyük ihtimalle bastıracak çünkü. Bir anda mı? Evet. Ses bir tık kıs. Genel değil. Denetimler. Heh. Yatay hassasiyet, dikey hassasiyet. Okey. Bu da çok oldu. Okey. Daha iyi. SA. Baby Jesus. Jesus. Bu oda oyun boyunca ilerlememizi temsil eden öğeler içerir falanlar filanlar. Devam etmek için bir tuşa basınız. Bire bastım. Öyle oldu. Mumlar buraya konulabilir. Hı hı, çok güzel. Moş moş.
Hello, Dwayne. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small things. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Is everything all right? Could you call me just to let me know everything's fine?
Tamam.
All right. Bye-bye.
Bye bye. Yan komşumuz arıyor. İşte nasılsın, iyi misin diyor. 3 hafta seni görmedim. Her şey yolunda mı diye aramak için aradım diyor. Bana geri dönüş yaparsan sevinirim. Yani herhangi bir sorun yoksa geri dönüş yap falan filan diyor işte. Etkin. Sonra ararım falan filan da dedi. Boş yaptı yani. İnsan bir komşusunu bu kadar önemsemiyordur ya herhalde. <clears throat> Tut kavra. Kavruyorum. Yıl olmuş 2025, akıl sağlığı. Karakterin akıl sağlığı oyun akıcısını etkiler. Etkilesin. Beni de etkiler. Bir şey diyeyim mi? Akıl sağlığım benim oynayışımı da etkiler.
Sensörlü takarsan böyle olur. Bence sensör ama sen bilirsin yine de ya.
Top of the morning to y'all folks in the great city of Riversdale. Today, the weather is going to be absolutely celestial.
Kanka sıkışmış mıkışmış diye bir şey yok.
Temperature won't drop below degrees, and it's going to be one hell of a sunny day.
Buraya bir tekme atarım. Karşı eve kadar fırlar bu kapı.
Get your sunscreen towels out and take your whole family to the beach.
Onu söyleyeyim yani.
Take a day off and show your loved ones how much you care about them on this wonderful vacation.
Samantha.
On another note, today we got a special guest with us, and we're going to have a lot of fun with him.
Samantha. Basement. Ben de Samantha neydi ya?
His name is Dwayne
Tamam depola.
and his whole family.
Dolores bölümü. Tuhaf bir rüya. Heh. Sen bir Kingo anladık. Gözünüzü seveyim bak. Adam anlattı az önce. Bak beni deli ediyorsunuz. Yapmayın bak böyle şeyler. Amına koyayım. Bu ne? Antidepresan mı? Xanax falan mı? Bu ne bu? Kaplar akıl sağlığına. Ha, Xanax. Okey. Burayı bir temizleyin. Amına koyayım ya. İnsan bir sifon çeker. Kavruyorum. Tut kavra. Hadi bebeğim. Kavradım. Neymiş? Kavruyorum. Şimdiden alayım da ben Xanax'ı. Tamam. Kavradım. Bu büyük ihtimal erotik bir oyun değil ama neyse. İncelemeyi bırak. Abi bırak artık tamam yani. Neyse. Ben hepsini içtim ya. Öyle bir anda boşluğuma geldi. Kavrarken. Ya öncelikle. Hey. Komşu. Aradı beni. Bir yerde de çalışsın zaten. Amısını damısını siktiğimin. Oğlum hiçbir yerde mi bir şey yok?
Okey. Tamam, buradan geldim. Ne oluyor? Tut kavra. Kavruyorum. Kavruyorum. Seni de kavruyorum. Evet, çok güzel. Giysilerimiz derli toplu. Şimdi Kingo. Her şey 10 numara. Heh. Zaten gidiş yokmuş oradan. Tamam, çok iyi. Burası bu kadar mı? İncele. İncelenmiyor. Tamam. Burada bir bok yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi tuvaletten heh. Aç. Sen niye kapandın ki zaten? Ben sana kapan diye bir emir verdiğimi hatırlamıyorum. Bak kendi kendine triplere giriyor. Hiçbir şey yok. Kendi kendine burada triplere giriyor. Böyle olmaz. Tu kavra. Dur ha. Basement anahtarı değil mi bu? Kullan. Buraya değil. Basement burada iniyordur. Ya kapan amına koyacağım şimdi. Taktığım pilede. Ben bir deneyeyim dedim ya. Kavruyorum bebeğim. Bok götürüyor burayı da. Burayı deneyeyim. Pastiktir açtı. Demek ki ben niye bastım lan? Açmış. Bunu da açar açmaz. Vampir miyim lan ben? Aa, yok oldu. Mumlar buraya tamam onu anladık kardeş. Mumlar oraya konulabilir. Bak beni çok zorluyorsunuz. Deminden şimdiye geldim.
Heh. Anahtar gitti. Bir insan evladı niye buraya bunları tut kavra. Ben bu oyunu rahat oynayamayacağım gibi ya. Ya az önce biz buradan çıkmadık. Deminden şimdiye geldik yine. Tamam. Arayayım mı ben birini? Kimi arayayım? 911. Saat kaç? Sabahın 3.30. Hiçbir şey yok. Okey. Işığı açabiliyoruz mu? Yok. Ne kadar korkunçtu. Çamaşırlar varsa balkon kapısını kapasaydınız bari. Aa, yeni yer geldi. Ayna buraya gelmiş. Şunu biri kapatabilir mi ya? Heh. Aç, aç ışıkları aç. Etkileşime gir. Yine bir bok yok. Kendi kendine gelin gibi oluyor aynada. Pişmiş. Okey. Video kaset okuyamıyor. Okuma amına koyayım. <clears throat> Bunlarla herhangi bir şey yapmamıza gerek yok anladığım kadarıyla. Ama yapabiliyoruz. Yine yukarı şu tipini sevdiğimin yanına gidelim mi? Birader senin orada ne işin var? Bir kapatıp açabilir miyiz ya yeniden? Aynı evdeki diğer odaları gösteriyor. Bu hangi odaydı lan?
Sokmak. Zıplayıp tutardım ben onu ama var ya. Çatı katını mı gösteriyor acaba? Ben de beraber yürüyor ya. Kendini komik falan zannediyor ha. Heh. Sol bırak, sağ, sağ bırak. Sol bırak, bırak. Etkileşime gir. Oturdu, kalkama. Ne yapıyorsun ya? İşimiz gücümüz var birader ya. Evimize hayalet dadanmış, senin yaptığın işler. Üstüne bir elektrik sembolü olan anahtar buldum. Güzel. Kesin bununla alakalı değil o. Ama deneyeceğim. Aç. Şu odası. Hı. Açıl lan. Bir adam gacırt kucurt. Bir kavrayacağım seni var ya. Sen bile anlamayacaksın neler olduğunu, neler yaşandığını. Yaşandı bitti, saygısızca aldatmanın tadına varınca olacak. Aa, Xanax'ımızı alalım ya. Kingo. Bir tane çek. Ki buradan değil. Abi ışık anlayışınıza bir girerim boylamasına böyle. Hem de kulaç ata ata gireyim ışık anlayışınıza. Bak ışık dediğin nedir biliyor musun? Göstereyim mi sana ışığı? Bak şimdi. Görüyor musun? Işık bu. Ben nereye gidiyordum en son ha?
Tamam Kingo Tokma aynı evdeki bir odayı gösteriyor. Onu anladık, tamam mı? Büyük ihtimalle üst katta bir odayı gösteriyor. Ama bana tokmak lazım. Ben o tokmağı nereden bulacağım? Normalde şurada bir yerde olur o tokmaklar. Yani her film, bütün filmlerde görüyoruz. Şuraya bir yere koyarlar. Yakınına. Oh Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Çakmakla evde keşfetmek için küçük ışık kaynağı sağlar. Çok güzel. Tamam. Bayağı hap bağımlısı. Aa. Sikimizi tutuyoruz. Vallahi yakarım bu eve. Yakarım bu gezegeni. Kavruyorum bebeğim. Good night. Aha, aynen. Amino. Sara. Evet. Aha. Aynen. Açık konuşacağım. Bok gibi oyunmuş. Yani ben hiç beğenmedim. Bunu şimdi alt kata koyacak halleri o kadar aptal olamazlar herhalde. Öyle düşünüyorum yani en azından. Burada da değil. Açıl bakayım. Ne bu? Komşu.
Niye her şeyi bırakıyorsun birader? O öldü. 12'ye kadar saat kaç? 4 mü oldu? Evet ki onu biz de anladık. Alt kata mı? Ben bir alt kat, o büyük ihtimal üst kat. Orayı açacağız, üst kata çıkacağız ama şeyi bulamıyorum. Bir sikerim seni. Seni bir sikerim. Korktu kaçtı. Aç şunu. Yine bir sik yok. Tamam. Uzun süre ya Xanax'ım var. Caz yapma. Dalağını sik. Neyse. Elektrikler yine gitti. Amına koyduğumun yerinde. Kapan. Kapan lan. Gel. Kanka nasıl korktum biliyor musun? Ab. Bir bok yok. Ya seni de dal amına koyacağım şimdi ya. Bir yeri mi açıyorsun, bir yeri mi kapatıyorsun? Bana yardım etsen. Tam bak Alt F4 basınca AK-47 veriyor. Onu aynen. Sıkışmış. Anasını köşeye sıkıştıracağım, az kaldı. Ha, biz bunu daha yeni kapattık değil mi? Karanlıktan da bu kadar korkma amına koyayım ya. Sıkacağım dalağını şimdi. İlla küfür ettireceğiniz adama.
Her korku oyunda da karıncalar filmi açılıyor. Çakmağın tamam, basıyorum sol tıka. Anasını siktiğimin çakmağını kapatabilirsin. Anahtarı aldım Bodrum. Götüme sokarım. Hı, çakmağın gazını da bitirdik. Aç aç aç. Wow! Bu eve bir temizlikçi lazım adamım. Ya tutacaksın çekeceksin şöyle. Of. Artık işe yaramaz. Aç şu kapıyı. Bunları ananın amına koyabilirsin. Nereden nereye geldik bir anda? Dur ben karakterin akıl sağlığını bir kaybettireyim de. Uçuk uçuk uçuk. Ben daha oyunda bir tane mum bulamadım bu arada. Canı gidiyor bir de pezevengin. Bir sikim de yok. Hiçbir şey de görmüyoruz. Oyun çöktü. Ya of, tam da iyi yerinde gidiyorduk ya bir anda. Üf. Neyse. Burası oyun çökme durumu. Crash verdi ya galiba. Neyse.